Hatunum ama sen hiç durmazsın.
Yatanda gücüm çekilir kısmet. Yorulunca yatacağım.
Vallahi Osman Bey'ime söz verdim. Eğer dinlenmezsen haberci salacağım.
Hele hele.
Allah razı olsun Bala hatun.
Sen benim yarenimsin. İnsan hatununu hiç şikayet eder mi?
Haydi. Selamun aleyküm Bala hatun.
Aleykümselam. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Anamın selamı var. Bunları aşhane için yolladı.
Var olsun. Allah kabul etsin.
Anam Saadet Hatun'un hediyesidir. Alaaddin Bey'e bir can borcumuz var.
Sağ olsun. Saadet Hatun pek düşüncelidir.
Söğüt pek huzurlu bir yerdir.
Öyledir. Söğüt hiçbir diyara benzemez.
Müsaadeniz olursa ben de bir şeyin ucundan tutayım.
İstersen elbette. Buyurasın. Kısmet Hatun.
Al bakalım. Maşallah sana. İnsan bir lokmaya muhtaçları görünce çektiği nefesten utanır.
Öyle elbet. Ama hepsi imtihandır. Varlık da, yokluk da insanoğlunun en büyük imtihanı. Allah'ın verdiğini unutup tüm malını, mülkünü kendinin sanmasıdır. Ondandır ya, vermek zor gelir.
Ama paylaşmanın tadı bir başkadır.
Madem bu tadı bilirsin, dilediğin vakit gelesin Gonca Hatun.
Elbet gelirim.
<clears throat> Ana, biz seni Söğüt'e yat dinlen diye yollamadık mı?
Bak hele bak. Ben ne burada pek iyi hissederim. Hem sen dikilmeyesin öyle. Yardım edesin. Haydi.
Ana.
Haydi. Haydi oğlum. Tutasın.
İyi ana, iyi tamam iyi. Kolay gelsin Hileci Hatun.
<clears throat> Sana da medreseli. Bu senindir.
Bu nedir? Yoksa bana hediye mi aldın?
Anam ağabeyime ettiklerin için teşekkür eder.
Var olasın. Ama ayarım yoktur.
Ben elçiyim. İstemezsen gören de verirsin anama.
Ey, öyle olsun.